Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kanalın ilk videosunu çekeceğiz. Arkadaşlar kanalın şimdi oyuna başlamadan önce kanalın amacını, yani oynayacağımız oyunları vesaire bunu açıklamak isterim. Arkadaşlar şimdi biz bu kanalda genellikle, yani her zaman arkadaşlar oyun videoları çekeceğiz. Ve daha da çok arkadaşlar Valorant temelli oyunlar çekeceğiz. Yani Valorant oyununu oynayıp çekeceğiz arkadaşlar videolarını. Ama bunun dışında başka videolar da gelebilir. Yani yine oyun videosu olarak ne bileyim Heroes and Generals diye bir oyun var, belki bilirsiniz. İkinci Dünya Savaşı temalı. Belki ondan da atarım. Veyahut başka bir single player oyunun serisini falan çekeriz. Ama genellikle çoğunlukla arkadaşlar Valorant videoları gelecek. Arkadaşlar bu kanalı iki kişi kullanacağız. Ben bir de arkadaşım. O şu anda bilgisayarı daha tamirde, geldiği zaman o zaman beraber videolar çekmeye başlayacağız. Arkadaşlar çok güzel içeriklerle karşınıza çıkacağız. O zaman haydi uzatmadan ilk maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar maçı da buldu. Bir iki dakika sonra ben hemen şuradan Jett'i kapayım. Zira arkadaşlar Jett benim mainlediğim karakterdir. Ben şuradan bir herkesin sesini kapatayım şöyle hızlıca. Jett benim mainlediğim karakter arkadaşlar. Sizlere umarım inşallah güzel bir performans, güzel bir oynayış sergilerim. Sergileyemezsem de oraları keseceğim mecburen. Size yani sıkıcı yerlere gösterecek değilim sonuçta. Arkadaşlar bu arada yakında Valorant'a bir güncelleme gelecek. Ama küçük bir güncelleme. Nasıl desem size, biraz daha rekabet şeyini iyileştiren bir iki üç tane de yeni özellik mi ne geliyor. Arkadaşlar bu konu hakkında, yani bu güncelleme hakkında, bu minik güncelleme hakkında neler düşünüyorsunuz? Ya, lütfen neler düşündüklerinizi aşağıda yorumlarda paylaşırsanız çok güzel olur arkadaşlar. Zira hem kanalın etkileşimi artar hem de kendi aramızda samimi bir muhabbet, bir sohbet oluşturmuş oluruz. Hem de arkadaşlar düşüncelerinizi öğrenmiş oluruz. Olurum yani, dertleşiriz, konuşuruz vesaire vesaire. O yüzden aşağıdan yorumlarınızı eksik etmeyin. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı da unutmayın lütfen. Biliyorsunuz bunların hepsi çok önemli. Zilleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunların hepsi de çok önemli. Şimdi
Buranın eski hali umurumda bile değil.
şöyle frenzimizi çekelim.
Çünkü artık alelade bir mezarlık.
Bunları alalım. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> İlk önce besmelemizi de çekelim. Arkadaşlar unutmayın, besmelesiz iş yapmayın asla. Zira her işe başlarken besmele çekmeyi unutmayın. Bizim takım AFK. Aga ciddi misin? İki kişi AFK mı? Yani ciddi misin? Yok tamam değilmiş. Ama biri AFK herhalde. Yok ay yarabbi şükür, tamam. Okey iyi. Bizim takım AFK değilmiş. AFK. AFK yani <laughs> konuşamadım artık, her neyse AFK değiller.
Şimdi ben şuradan hemen bir gireceğim buradan. Haydi bismillah. Şöyle çok fazla ses verdi. Allah lan adam. Ya Allah'ım çıldıracağım arkadaşlar. Adam gelmiş beni arkalıyor ya. Erkekliğe sığar mı bu be? Mübarek ya. İnsan insana bunu yapar mı ya? <laughs> İnsan insana bunu yapar mı ya? Hayvan oğlu hayvanlar ya. Gelmiş arkalıyor ya. Ayıptır ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Büyük ihtimalle de yenileceğiz zaten bu maç. Ama hadi hayırlısı. Oo, oo. Helal lan bizim Dragon'u. Bak aldı iki kişi ha. İki kill aldı. İyi, iyi. Güzel güzel güzel. Haydi bismillah. Şimdi ben şurayı gözlüyorum.
Buraya bakıyorum.
Haydi tamamdır.
B'de
Şurada bir yer var. Ben şu duvarları bir kırayım. Kırayım. Kıramadım bir türlü ortadakini de neyse. Arkalanmaya karşı bir arkaya bakayım. Ya of Allah'ım. Arkadaşlar.
Spike ortada düştü.
Belli ki üzerimde bir büyü oluşturmuş. Yoksa ben cidden böyle
Bir düşman kaldı.
Mıhladım.
oynamıyorum yani. Adam klasikle neler yapıyor. Bir de ben neler yapıyorum. Bana ayıp. Yani cidden çok ayıp bana yani.
Çanta yolda.
Ben noob'muşum arkadaşlar.
Çanta yolda.
Bunu fark ettim.
Bu sonuncusuydu.
Neyse helal. Dragon. Aga Dragon oynuyor. İyi iyi. Takım taşıyor bizi en azından.
Dolduruyorum.
Takım bizi en azından taşıyor. Ama ben maalesef. Heh yarabbi şükür tamam. Vandal da geldi. Çok iyi. Aga al şunu, ben uğraşırım. Ben duelocuyum. Benim bombayla işim olmaz. Şimdi arkadaşlar daha şu anki taktiğim beleşkiller üzerine olacak. Ben daha çok beleşkil alacağım. Aslında burada ölürken bir dash atmalıydım. Ama <laughs> heyecanlandım bir anda, nedense bir dash atamadım. Bu da kötü oldu. Keşke dash atabileydim.
Hadi hızlarını keselim.
Belki orada o Phoenix'i alırdım dash atıp. Ama neyse ya, oldu bitti artık.
Buraya bakıyorum.
Burayı gözlüyorum.
B'de düşman görüldü.
Aha gördüm şurada. Sage şuradaydı.
Çekilin yolumdan. Spike aldım. Spike düştü.
Aga Spike'ı bana atıyor. Ananın oğlu, daha yeni gördüm adamı ya.
Ortada düşman görüldü.
Gerçi SC'de 65 vurmuşum. Şöyle yazalım. Sage 65. Yok lan. Tamamdır, şöyle yazalım. Hadi Dragon. Yiğidim sen yaparsın ya. Aga sen maçı sen takımı taşıyorsun be şu anda. Hadi be. Alırsın sen.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bak bizim Reyna da oynuyor ha.
Arkadaşlar şu anda ezan okunuyor.
Spike'ı düşürdüm.
Ya ezandan telif yemekten çok o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bak işte bak böyle insanlar gelirler mermi değiştirirken silah alırken vururlar.
Tek tabanca.
Bunlar böyle gaddarlar arkadaşlar. Bu ve bunun gibi insanlar ileride çok can yakarlar vallahi var ya. Ya söylemedi demeyin. Ben çıldırıyorum. Hani kalp lan oğlum. Ben niye bu işi yapamıyorum? Oh. Pink. Ah tamam. Çıldırıyorum yani bunun gibi insanlar yüzünden. Hani diyecek pek de fazla bir şey yok. Neyse arkadaşlar ezan okunuyor inşallah telif yemem.
Çok eğleneceğiz.
Gerçi ben buraları keserim ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu Yuko Heke herhalde. Yani beni gördüğü gibi bana vurması ne bileyim hayra alamet değil ya. Beni gördüğü gibi bana HS atması ne bileyim hayra alamet değil yani. Ben şüphelendim bundan. Ben bunu bir raporluyorum ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Yok bu böyle olmayacak, ben bunu raporluyorum. Aga adam beni gördüğü anda anında HS'yi basıyor kafaya ya. Hani böyle şey olmaz olsun. Böyle şey olmaz olsun. Ben raporladım adamı. Yani yapacak bir şey yok fazla. Bu yarının son turuna da geldik. Adamlar 10 kilo 10 şey almışlar. Kanka öyle bir... Aga bombayı bana niye atıyorsunuz ya? <laughs> Çıldıracağım. Ben rushlıyorum. Bombayı bana atmaları çok saçma.
Uçalım.
Şimdi arkadaşlar bakın taktik şu. Ultiyi açıyoruz. Tamam mı? Bam bam diye şuradan giriyoruz.
Bakın şimdi burası.
Tamam mı? Allah Allah HS'ye bak. Ya Rabbi şükür. Dur hadi. Arkalanmadım. Çok iyi temizim. Allah Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Oynuyorum lan bu oyunu. Q'yu boşuna attık. Arkadaşlar oynuyorum lan ben şaka maka. Dur bismillahirrahmanirrahim.
Benim kopya iptal.
Ama dur ben orada onun canını almışımdır büyük ihtimalle. Şimdi adam benim burada olduğumu biliyor gerçi. Şimdi adam buradan ki oyunum kasıyor. Dur kasma.
Bir düşman kaldı.
Şöyle. Ha gerçi Phoenix öldü değil mi? Evet. O böyle skinli silah da aldık.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Aa dur bir.
Spike ortada düştü.
Dur bir. Dur bir. Arkadaşlar maçın kaderi bana bağlı değilmiş. Olmasın da. Dur bir.
Spike'ı aldım.
Spike aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet öldüm ben arkadaşlar.
Spike ortada düştü.
Ya Reyna'ya bakalım. Arkadaşlar ben az önce şov yaptım lan yalnız. Vay anasını satayım be.
Son 30 saniye.
Adam yalnız solunda. Sol sol.
Spike bende. Tek tabanca.
Değilmiş. Yok sol değilmiş ya. Neyse ama ben neyse.
İşte benim salaklığım yüzünden.
Taraf değiştiriliyor.
Ben orada adama bile vuramadım ya. Ben katıksız bir noob'um arkadaşlar yani. Ben katıksız bir noob'um ya. Ben katıksız bir noob'um ya. Yemin ederim. Ben noob'ların kralıyım ya. Ben noob'ların kralıyım. Ben katıksızım ya. Katıksız bir noob'um ben. Ben de bu ipnelere şimdi yaptığı taktiği yapacağım. Ha şuraya geçeceğim.
Burası.
Pusacağım anasını satayım. Beni deli ediyorlar. Basacağım deşi hemen hızlıca uçacağım oraya. Ey, çe. Umurumda bile değil. Ne dedikleri. Çıldırsınlar. Zira ben çıldırıyorum, onlar da çıldırsınlar. Hadi bakayım beleş gel. Mis.
Spike yerleştirildi.
Aa, Spike'ı yerleştirmiş adamlar. Lan buraya gelmiyorlarmış ya. Boşuna deş attık anasını satayım. Boşa deş. Dur inşallah arkalarız bari, ne diyeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan bari bir kill alak be. Ya Rabbi sen bize bir kill nasip eyle. Ya Rabbi sen bize bir kill nasip eyle bakalım. Ah kör oldum. Arkadaşlar kör oldum. Vay anasını, adamdaki şeye bak ya. Lan basıyorlar basıyorlar parayı, deli ediyorlar insanı.
Son sayı.
Dur buradan Ares alak.
İçim içime sığmıyor.
Son sayı, maç bitiyor arkadaşlar.
Hadi işim gücüm var.
Çok rezalet, çok boktan, böyle çok çok kötü bir maç oynadım. Aa, bu da bu. <laughs> Bu da bu maçın konusu olsun artık. Yapacak bir şey yok. Beleşkin miskilah. Miskilah ne kadar kötü olsa da beleş. Hem beleş mal kullanılır. Kötü olsa da. Neyse. Ben şunu satsam. Marshall alsam. Biraz geçip pussam. Şöyle adamları avlasam. İnşallah avlarım. Avlarım değil, avlarım. Hadi. Hadi come on. İlla ben olduğum zaman gelmezler var ya, boşuna Marshall aldık anasını satayım. Sanki oynayabileceğim. Hadi. Hadi gel gel gel. Gel çık karşıma. Bak ya, yemin ediyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kör atıp da neyse arkadaşlar, yenilik zaten, rezil rüsva oynadım ya.
Saldıranlar kazandı.
Berbat oynadım, yok böyle bir şey ya. Bana yazıklar olsun ya. Bana yazıklar olsun ya. Gerçi elim ısınmamıştı. Bir antrenman poligonda deneme yapaydım maçtan önce, daha sağlıklı olurdu. Ama ne bileyim. Hemen hızlıca kanalı da boşlamamak için kanalın ilk videosunu atayım dedim. Yakında arkadaşımla çok güzel videolar atacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.